Herkese merhaba. Illustrator'da seçimler dersine devam ediyoruz. Eğer izlemeyen varsa bir önceki dersi izlemesini tavsiye ederim. Seçim yapma konusu bütün grafik programlarında ilk öğrenilmesi gereken şeydir. Çünkü seçim yapmadığınız objeye işlem de yapamazsınız. Bu yüzden birinci videomuzu çektik seçimler hakkında. Bu ikinci videomuz çok uzun olmasını istemediğim için videoların 10'ar dakikalık gibi hazırladığım için ikinci videoya kadar sarktı. Belki bir üçüncü videoda gerekebilir. Bilmiyorum. Şimdi bu videoyu yapınca anlayacağız. Şimdi görüntümü kapatıp Illustrator'a dönüyorum. Ekranda şu sayfam, beyaz sayfa, bu gri alanlar sayfanın dışı ve seçim yaptığımda ekranda şöyle karmaşık şekillerden oluşan bir illüstrasyon görüyorsunuz. Bunu View menüsünden Outline yaparak nasıl bir şekilde karşı karşıya olduğumuzu görebilirsiniz. Bir sürü çizimler, bunlar renklendirilmiş ve böylece böyle bir şey ortaya çıkmış. Bu tip işlerde çalışırken bazen seçim yapmak çok önemli hale gelebilir. Herhangi bir objeyi seçmek ve onun üzerinde işlem yapmak gerçekten zor olabilir. O yüzden seçim konusunu iyi anlamak iyi olur. İşlerinizi kolayca çözümlersiniz. Şimdi bu obje üzerinde birinci dersimizde bahsettik biraz. Şuradaki seçim tool'larından bahsettik. Magic Wand'dan bahsettik ve ayrıca şuradaki Select menüsünden bahsettik. Fakat Select menüsünü ve Magic Wand'ı pek açamadık. O konuyu şimdi burada biraz açacağım belki. Hatta seçim yapma konusu gerçekten önemli bir konu olduğu için farklı farklı şeyler de şimdi anlatma ihtiyacı duydum size. Özellikle sadece Select menüsü değil, Object menüsünden de seçim yaparken nasıl faydalanacağız onu da göstereceğim. Şimdi böyle bir şeklim var önümde ve ben bu şekil üzerinde bazı işlemler yapacağım. Mesela seçtiğimde şunları öbek öbek seçiyor. Yani bunlar gruplanmış objeler. Sağ tuşla grubunu çözme menüsünde görebilirsiniz. Bunlar gruplu olduğu için bunları seçmek, silmek ya da hareket ettirmek kolay. Fakat mesela burada şu obje grupsuz bir obje. Her tıkladığımda çiçeğin başka bir ufak parçası seçiliyor ve bunları bir araya getirmek, gruplamak istiyorum söz gelimi. Bu çiçeği, şu mavi çiçekleri yeşil dallarıyla beraber gruplamak istiyorum. Fakat tabii bunu seçmeye çalıştığımda tek tek bunları shift'le seçmem olası değil. Yani bir saat uğraşmam lazım. Ya da böyle sürükleyerek seçmeye çalıştığımda alttaki diğer gruplu objeyi seçiyor söz gelimi ya da başka objeleri seçebiliyor. Burada başka objeler de var gördüğünüz gibi.
Bunu nasıl yapabilirim? Bundan biraz bahsedeceğim. Şimdi böyle bir işte bize yardımcı olacak komutlardan biri lock, kilitleme komutu. Ben şimdi şuradaki objeyi seçim haline getiremediğim için şu aşamada bunu nasıl seçim haline getirebiliriz? Şimdi buradaki bir gruplu obje var. Ya da şöyle genel bir seçim yapabilirim. Şöyle genel bir seçim yapıyorum. Buradaki objeleri seçti. Şuradaki yuvarlağı seçti. Yuvarlağın içindeki diğer kontürü seçti. Bunları Object, Lock, Selection, Lock diyorum. Seçimi kilitle. Kısa yolu Ctrl 2. Bu Ctrl 2 tuşunu da bu kısa yol tuşlarını da menülerde yanında görebilirsiniz. Bunlar da tabii pratik çalışmak açısından önemli ezberlemek. Şimdi bu seçimi kilitledim ve şu anda burada gezindiğimde gördüğünüz gibi sadece bunu seçiyor. Yani şu gruplu objeleri seçmiyor, şu yuvarlağı seçmiyor. Sadece benim istediğim alanı seçiyor. Şuraya kadar geldim. Abi şurada bir kelebek seçildi. Tamam, onu da o zaman gruplayalım. Ctrl 2 yapalım. Kilitleyelim. Evet, bunu da kilitledik. Şimdi bu da seçilmiyor. Güzel. Şurada başka bir gruplu obje var. Bunu da kilitledik. Ve ne yaptık? Şimdi bu objemizi etrafından seçim yaptığımızda tek başına seçim haline getirebiliyoruz ki bizim istediğimiz şey buydu. Şimdi ben bunu tek başına tutup götürebildiğim ve herhangi bir işlem yapabildiğim için bunu gruplayarak bu illüstrasyonun başka herhangi bir köşesinde mesela alt tuşuyla taşıyarak çoğaltıp kullanabilirim. Rotate tuşuna basarım, şöyle biraz çeviririm söz gelimi. Evet, bu objenin bu şekilde seçebildik. Şimdi bu lock kilidi açalım. Object unlock all diyoruz. Bütün kilitleri açıyor. Şu anda kilitleri açtık. Başka bir bize yardımcı olan bir şey var. Böyle karışık işlerle çalışırken. O da hide komutu, gizle komutu. Bu da çok faydalı. Şimdi yine deaktif etmek için bazı objeleri. Mesela yine ben bunun üzerinde çalışmak istiyorum. Yine bunun grubunun çözülü olduğunu düşünün. Bunları kilitlemiyorum da diğer objeleri. Mesela seçiyorum. Diyorum ki bunları gizle. Object, Hide, Selection, Ctrl 3 bunda kısa yol tuşu. Yine şöyle yapıyorum. Gelişi güzel bir seçim yapıyorum. Çok önemli değil çünkü gizlediğim şeyi sonradan geri çağıracağım. Ctrl 3 diyorum. Bunları da gizledi. Şöyle yapıyorum. Ctrl 3 yapıyorum. Bunları da gizledi. Ne oldu şimdi? Ctrl Y yapıyorum. Çizgi modunda, outline modunda bakıyorum. Şuradan da görebilirsiniz. Ctrl Y preview ile outline modu arasında geçiş yapar. Ve evet, gayet güzel. Sadece bu kaldı ortada. Ben şimdi bunun üzerinde istediğim işlemleri yaparım. Mesela şunları silerim.
Efendime söyleyeyim. Şu parçayı da siliyorum söz gelimi. Sonra diyorum ki tamam, bu böyle gruplu halde kalsın. Bunu da grupluyorum. Sonra da Object'ten Show All diyoruz. Bütün gizli objeler ekrana geliyor. Bu şekilde belli objeleri kilitleyerek, belli objeleri gizleyerek seçimler yapmak çok işinizi kolaylaştıran bir şey haline geliyor. Burada bir de Magic Wand tool'undan da bahsetmek istiyorum. Şu select kısmını anlatmaya zamanım yetecek mi bilmiyorum. Olmazsa bu select menüsünü diğer derste anlatırım. Video şu anda ne kadarlık bir video oldu bilmiyorum doğrusu. Şu Magic Wand tool'undan da bahsetmek istiyorum. Şimdi burada karmaşık bir şeklimiz var ve burada Toolbox'ta Magic Wand diye sihirli bir tool var. Buna çift tıkladığımızda bunun özellikleri açılıyor. Burada özelleştirebiliyoruz. Customize diyorlar. Özelleştirebiliyoruz buradaki değerleri ve özelleştirdikçe de hassas seçim yapma imkanımız ortaya çıkıyor. Şimdi böyle karışık bir şekilde söz gelimi. Söz gelimi ben bu artwork'te ya da belli bir kısmından bahsedelim, belki hepsini. Şuradaki mesela yeşilli yapraklar var. Bu yeşilli yaprakları grubunu şu anda gruplu, ungroup yapabiliriz de yapmayabiliriz de, ungroup o kadar önemli değil. Şu yeşilli yaprakları söz gelimi tonlarını değiştirmek istiyorum. Bunun için başka bir dersimizde şurada şeyden bahsettim. Onu da izleyebilirsiniz. Recolor Artwork menüsünden bahsettim. Onu da izleyebilirsiniz. Fakat bu seçim yapmak illaki rengini değiştirmek anlamına gelmiyor. Şu anda biz seçim dersinden bahsettiğimiz için ben bunları seçim haline getirip ondan sonra belki silerim, belki başka bir işlem yaparım. Dolayısıyla buradaki renkleri mesela nasıl seçerim, nasıl hassas seçimler yaparım? O hassas seçim, ondan biraz bahsedelim. O yüzden Magic Wand Tool'u açtım. Burada şimdi Magic Wand Tool'da, Magic Wand Tool'un menüsünde şurada Fill Color, Stroke Color, Stroke Weight, Opacity ve Blending Mode diye Magic Wand'la yapacağımız seçimi spesifik hale getiren değerler var. Şimdi burada Fill Color değeri dolgu rengini anlatıyor. Diyor ki Magic Wand Tool ile tıkladığın yerdeki, mesela tıkladım ben bu renge, açık yeşile ya da koyu yeşile tıkladım. Bu koyu yeşile tıkladığımda 25 toleransa kadar olan, yani bu koyu yeşilin civarında gezinen bütün renkleri seçerim ben diyor. Bu tolerans değerini bir önceki derste de anlattığım gibi sıfıra getirerek çok daha hassas seçimler yapabilirsiniz. Şu anda mesela sıfıra getirip bastığımda, herhangi bir yere bastığımda sadece bu rengi seçiyor. Yani birebir aynı renk olması gerekiyor. Mesela şöyle silelim. Gördüğünüz gibi bu rengi seçti. Ben bu tolerans değerini artırarak seçmek istediğim alanı genişletebilirim. Şu anda mesela 39 yaptım. Şuradaki yaprak bloğunun dışında bir sürü obje seçti. Demek ki bu 39 değeri fazla geldi. 15 yapıyorum. Tekrar buraya basıyorum. Evet, şu anda 15 değerini yapınca buradaki seçim, burada da aynı renklere çok yakın renkler varmış demek ki bu tolerans aralığı içerisinde olan bunları da seçti bize. Bu şekilde seçimler yapabilirsiniz. Yani bu bir önceki dersimde bu fill color şeyinden daha çok faydalanabilirsiniz anlattım orada ya da şuradaki maviye bastığımızda. Yani bunu hassas seçimler yaparken dolgu rengine eğer referans alacaksanız buradan yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bir dolgu rengi seçiyorum. Mesela şurada açık bir yeşil seçiyorum. Bu açık yeşile yakın olan yeşilleri seç ya da daha geniş bir skalada bana seçim yap ve bu tolerans değerini arttırdıkça bu skalayı da genişleterek bu seçimleri yapabiliyorsunuz. Şimdi bu yaptığınız seçimlere herhangi bir işlem yapabilirsiniz. Yani bu seçtiğiniz şeyleri silebilirsiniz, rengini değiştirebilirsiniz, tek renge çevirebilirsiniz. Mesela Ctrl Shift A yapıyorum. Bundan da bahsetmedik. Tabii onu diğer derste bahsedeceğim. Yeniden şu Magic Wand Tool'a gelip şu tolerans değerini 0 yapıyorum. Ve şuradaki renge bastığımda, herhangi bir renge bastığımda birebir bu renkleri seçiyor ve bu renkleri ben değiştirebiliyorum. Bir önceki dersimizde de bahsettik. Bu fill color değil de söz gelimi çizgi rengi olabilir ya da çizgi kalınlığı olabilir. Burada ekrandaki objemizde stroke'lar var mı bu şekilde bilmiyorum. Hemen oluşturalım yoksa da şöyle pen tool'la olabilir. Şöyle birkaç tane çizgi oluşturalım sayfanın farklı yerlerinde. Ctrl C, Ctrl V yapalım. Şöyle karmaşık bir şekilde de yine Magic Wand Tool'u kullanarak şurada Stroke Weight diyorum mesela. Diyorum ki çizgi kalınlığı şu çizgi gibi olanları seç. Ve gördüğünüz gibi tıkladığımda bunları seçiyor. Buradaki tolerans değerini yine değiştirerek çizgi kalınlığı yakın olanları ya da daha da uzak olanları seçim haline getirecek bir seçim oluşturabilirsiniz. Şimdi bu stroke'lardan, çizgilerden yani birisinin çizgi rengini değiştireyim. Mesela bunu mavi yaptım. Bu ikisi yine siyahta kaldı. Şimdi Magic Wand Tool'la yine kullanarak stroke color'ı bu sefer işaretliyorum. Tolerans değeri şimdilik böyle kalsın ve şuraya basıyorum. Nerede Magic Wand Tool'umuzu tıkladık ve bu çizgiye basıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda ne yaptım? İki tane siyah çizgiyi seçti. Şu maviye dokunmadı. Çünkü ben dedim ki stroke color'ı, çizgi rengi aynı olanları şu tolerans değeri aralığında seçim haline getir ve bunları seçti. Bunları şimdi istediğimiz gibi işlem yapabiliriz, sileriz ya da kullanırız.
Magic Wand menüsünü bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok da güçlü bir menüdür. Bunu şimdi kapatıyorum. Select menüsünden biraz bahsetmek istiyorum. Fakat bu menü de biraz uzun ve bunu belki diğer dersimize bıraksak daha iyi olacak sanki. Şimdilik bu dersi burada o zaman bitirelim. Selection için, seçimler için bir üçüncü ders hazırlayalım ve öyle devam edelim. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.